Arkadaşlar bu kitabın değerlendirmesini yapacağız. Kurbağa Kuriş. Bir tane kaplan yavrusu gelmiş. Pa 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 bir tane kuyuya pa pa bir tane para atmış. Sonradan ha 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 yani kurmuş ki demiş ki sessizce. Babam karnemde iyi no no notlar alsam bana bir tane bisiklet alacak. Mavi bir tane bisiklet alacak. Sonra da gitmiş evine. Sonra bir tane tavuk gelmiş gelmiş bir tane çiçekçi olmayı istemiş ve bir tane para atmış ve o da evine gitmiş. Bir tane keçi gelmiş. Sonra da demiş ki kuyuya. Benim sağlığım iyileşir mi? Sonra kurbağa Kuriş demiş ki evet, kuyunun içinde. Sonra da keçi de gitmiş. Sonra kaplan yavrusu, keçi ve tavuk gelmiş. Sonra da kızgın kızgın gelmişler. He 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 he. Hepsi bağırıp çağırmış ve demiş kaplan yavrusu benim notlarım hiç de iyi değil. Çok kötü. Sonra tavuk demiş benim de ben de o olmadım. Bahçe dükkanı açamadım. Sonra da hepsi gitmiş. Keçi de demiş ve benim de Sağlığım yerine gelmemiş. Sonra da üçü de gitmiş. Üçü gitmemiş. Sonra da kurbağa kuruş demiş ki S, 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 sizin siz Allah'a dua etmeniz gerekiyor. Üçü de anlamamış. Sonra tavuğa söylemiş. Senin bahçen var mı? Tavuk demiş evet. Sonra kurbağa kuruş demiş ki o zaman sen de bahçe işlerinde emek ver. Sen olur. Bir de kaplan yavrusuna gelmiş. Sonra kaplan yavrusuna demiş ki sen emek vermen gerekiyor. Hepsine demiş emek vermen gerekiyor. Yoksa yine gitmişler evlerine. Yine gitmişler. Sonra hepsi mutlu bir şekilde demişler. Teşekkür ederim. Sonra kurbağa kuruş bir tane atlamış. Hepsi korkmuş, zıplamış, korkmuş. Sonra da merhaba, benim adım Kurbağa Kuruş. Onlar da demiş merhaba. Sonra da benim bir tane daha isteğim var kurbağa kuruş demiş. Buradaki kuyuda yaşıyorum ve burada bazı kişiler para atmış. Ben de keseyi size veriyorum. Sahiplerine de verirsiniz. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.